Evet, değerli kardeşlerim, biraz acele edip e, sap tutalım hemen. Cenaze namazı için saplarımızı lütfen birbirimize yaklaşarak tutalım, namaza başlayacağız biraz. Hazır mıyız arkadaki cemaatimiz? E, Ey Cenâb-ı Şu an musallâhda hazır bulunan Mevhumi Nebîve Hanım'ı nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? İyi bir hatun kişi miydi? Dünyadan ahirete kalan haklarınızı merhume Nebîve Hanım'a helal ediyoruz. Ben de helal ediyorum. Allah hepinizden ve hepinizden hoşuna kılan duadan olsun. Tatum için yerine Allah için kanata Peygamber için kanata Necise için duaya Dört tekrür cenaze namazına Koydum kaldır olan ulamak yerine bakıyorlar. Allah'u ekrep. Selamü aleyküm ve rahmetullah. Selamü aleyküm ve rahmetullah. Velhamdülillahi Allah azası için el-hatîf. Ey Müslümanlar. Şu an bu sayılarda hazır bulunan mevrumi hasta hanımı. Nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Bir bir hatun kişi miydi? Dünyadan ahirete kalan haklarınızı mevrumi katma hanıma helal ediyor musunuz? Yağol. Ben de haklarımı helal ediyorum. Allah hepinizden ve hepimizden hoşnut ve razı olsun. Hatun kişi niyetine Allah için salata, Peygamber için salavata, meyyite için duaya, dört tekbir cenaze namazına, uygun hazır olan imama diyelim azize. Allah'u ekran. الله <applause> السلام عليكم ورحمه الله <applause> السلام عليكم ورحمه الله الله <applause> <applause> سبحان ربي العلي الاعلى المهاب امين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. أينما زمزق بشرًا الذي به سنين رحمتنا. affına, mağfiretine ve bereketine açıp sana yalvarıyoruz. Ya el alemin, bizleri huzurundan boş çevirme. İbadetlerimizi makbul eyle. Kendine ile ful olabilmeyi, Habibine layıkıyla ümmet olabilmeyi bize nasip eyle. Okunan Fatiha'lardan ve Kur'an'lardan hasıl olan sevabı, öncelikle ve bizzat hali-i kâinat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in oğlanı nehliye edilmişte vasıl eyle. Nihazı olan sevabı bütün peygamberlerin enbiyanın ruhlarına hediye eyledik sen vasıl eyle. Okunan Kur'anlardan hazır olan sevabı din için, vatan için, bayrak için, hak ve hakikat için, milletin, devletin birlik ve beraberliği için canla başla mücadele edip şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye sen vasıl eyle. Yine hasıl olan sevabı özellikle şu anda cenaze namazlarını kıldığımız ve ebediyete yolcu etmek üzere bir arada bulunduğumuz merhume hanımefendi kardeşlerimizin de ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel in alemin inansı olan sevabı uzak ve yakından bu merasime teşrif edip bu kardeşlerimize karşı son vazifesini yapmak üzere burada bulunan ve de duamıza körülen amin amin diyen cemaat-ı de ahirete köşe edenlerin ruhlarını...